Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım şu kulaklığı inceleyeceğim arkadaşlar. Ee, bu, arkadaşlar ben bunu e, doksan T L'ye hepsi buradan mı Trendyol'dan mı ne sipariş ettim arkadaşlar. Bunu yırtalım arkadaşlar önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir kulaklık. P U B G şeyleri var arkadaşlar. P U B G gibi kaplanmış. Ama P U B G, P U B G özel bir şey değil arkadaşlar. Yani e, P U B G özel üretim, yani onunla ilgili bir kulaklık değil. Sadece öyle kaplamışlar. Eğer P U B G özelse de ben bilmiyorum vallahi. Hı, arkadaşlar böyle kutumuzu açtık. Şöyle görünüyor arkadaşlar o kulaklık. Şöyle arkadaşlar, ben bilgisayar çok kullanmadığım için, daha doğrusu ablamın bilgisayarı falan olduğu için arkadaşlar ben şey yapmıyorum. Neydi? Çok bilgisayar kullanmadığım için telefon uçlu aldım arkadaşlar. Şekil kulak üstü kulak. Şuradan ayarlanabiliyor arkadaşlar. Şurada mikrofonu var. Şekil. Böyle bir şey arkadaşlar işte. İşte. Böyle de bir şey arkadaşlar. Şöyle şuradan mikrofonunu açıp ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Şu ucu arkadaşlar bu da. İşte bu da böyle bir kulaklık arkadaşlar. Hadi görüşürüz.